Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Yusuf, yani Quarter. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abicim? Gerizekalı kendini uçurdu. Bugün arkadaşlar kule savaşları oynuyoruz. Yanımda da bebe var. Evet, bizim kule paramparça oldu baba.
Ben çıkacağım.
Niye çıkıyorsun oğlum, çıkma. Oğlum niye çıkıyorsun kahpe? Neyse arkadaşlar, bebe şerefsizlik yaptı çıktı. Bugün <clears throat> kule savaşları oynuyoruz Roblox'ta. Nasıl girdiniz diye sormayın abicim. VPN açmış bulunmaktayız. Yani o yüzden ayık olun. Yalnız biri bana şey atarsa paramparça olurum ha. Roket atarsa ananı satayım. Duramadı. Lan, ne oldu, bitti mi? Bitmiş. Neyse, yeni ele geçiyoruz arkadaşlar. Sarayım ben. Gelin şimdi ananızı ağlatayım sizi şöyle. Gel gel gel. Gel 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 gel. Abisinin gülü gel. Sen nereye uçtun lan? Bizim kuleye mi uçtun? Gel gel gel. Sen bizim kuleye nasıl uçarsın lan? Sen bizim kuleye nasıl uçarsın oğlum? Abi beni vurdular ya. Beni vurdular. Nereye gitti o? İnşallah aşağı girmemiştir. Neyse abicim. Sen gel gel. Bak şimdi bak, izle. Impro. Görüyor musun? Takbir. Gel gel, senle de kapışalım. Şöyle rastgele salladım, birini yedim. Kırmızılar ayar olduğum için arkadaşlar kırmızılara gideceğim şimdi. 5D 5D gir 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 gir. Şöyle bir tane bombe bıraktım. Kaç kaç kaç. Bomba bıraka bıraka gidiyorum arkadaşlar aşağı doğru. Bir tane daha at bomba. Al sana bombe. Şu respawn şeylerini uçursak yeter ya. Bak vurdu beni ama ben de anasını ağlattım. Tamam baba, sizin aşağınızı uçururum ben de, hadi. O maviden eleman gelmiş. Hayırdır? Hayırdır? Sen misin lan o? Bizim binayı patlatan yok değil mi? Abi bunlar hile açıyor bak, uçuyor lavuk ya. Uçuyor birader lavuk ya. Gel gel. Bak, yukarıdan bir tane bebe geliyor. Kökten mi kopartacaksın? Ne yapacaksın yavşak? Vay orman oğlu. Ya arkadaşlar bunlar işte böyle şerefsiz insanlar. Lan! Gittik gittik ya. Gittik, komple gitti herhalde. Yellow elendi. Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Sesini biraz kısalım abicim.
Arkadaşlar ya. Play again dedim. Ne oldu şimdi? Moruk beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal oğlum. Oğlum beni sal, seni yaşatmam burada ha. Keserim adam böyle işte. Sen de gel. Ne oluyor? Anneni satayım. Evet arkadaşlar, yeni bir leve geçiyoruz herhalde. Bir şeyler oldu. Evet, siz de o sırada kanala abone olup like atmayı unutmayın abi. Roblox videolarının daha çok devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Güzel etkileşim görürsek şey yapacağız. Devamı gelecek yani.
Ben şimdi de geleceğim şimdi.
Şöyle biraz uça uça geliyorum baba senin yanına.
Ben de kırmızıyım abi.
Harbi mi? O Bebe Line takımda arkadaşlar bakın.
<laughs>
Hasan Gar 5. Hasan Gar 5.
Ne?
Hasan Garısı.
Abi ben yeşil ya da maviye gideceğim.
Şöyle önüme geleni kesiyorum baba.
Oyun çok kasıyor.
Ah be. Oyun mu kasıyor?
Dur bekle. Sakın bizim orayı yıkmayın.
Oh shit.
Aa, nasıl çıkacağım?
Yat lan aşağı. Yat. Aman. Toplu seni.
Burada kaldım.
Daha ıskaladım.
Hayır ya, hayır ya.
Bizim kuleyi kim uçurdu abi? Elendik. Ananı bacını satayım. Ölmemem lazım.
Ya yapma ya.
Ölmemem lazım. Bir şekilde bir yere girmem lazım. Sıvışmam lazım.
Abi hadi mavi ya da yeşile gir.
Dur, maviye sıvışacağım şimdi.
Altına gir, tamam, full bomba bırak.
Girebilirsem tamam tamam. Oo, peşliyorlar beni, peşliyorlar.
Altına gir, full bomba bırak. En altlara in. Merdivenleri sık gelmesinler.
Abi tek attı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi niye hep biz önce eğleniyoruz? Sıçarım böyle oyuna.
Ne bileyim.
Arkadaşlar neyse, ben bir yeni ele geçip geleyim ya.
Yeşil.
Evet arkadaşlar, ben sarılayım şimdi. Bebeğe saldıracağım.
Ben şimdi abimin içinden geçeceğim.
İzleyin abi. Nerede bebe? Bebe sen hangi takımdasın?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Yalancı kahpe. Yeşilde. Ama bu enayi gelene kadar ben onu hallederim ya. Ben onu yatıracağım aşağı şimdi. İzleyin arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Gel. Gel birebir.
Hayırdır oğlum?
<laughs> Aynen öyle kahpe çocuk. Vay, sizin yeşiller bizim şeye dalmışlar. Hayırdır?
Oğlum ben sizi oraya patlatmaya geliyorum.
Bizim yarısı gitti mi bu? Neyse tamam, aşağıdan aşağıdan bebeği indirelim.
Linkimizi indireceklerse.
Yarısını indireceğim arkadaşlar. Sonra tüm doğma yerlerini keseceğim. Benim taktiğim var yani. Bu taktiği kimse bilmiyor. Aman gel gel. Sizin şerefsiz bizim kuleye girip girip indiriyor bizi ha. Böyle olmaz. Sıçarım böyle işe. Şurada.
<laughs>
Bebe öldürürüm seni abi. Baba karıya bak karıya. Gel. Ki neredesin?
Gel lan.
Aşağı gelsen aşağı.
Sen gel.
<laughs> Yat aşağı KPSB.
Oğlum bekle, gelmiyor mu oraya sanıyorsun?
İstediğin kadar gel oğlum. Birazdan kulen yok olmuş olacak. Arkadaşlar şimdi bebe bana meydan okuyor. Onu ağlatacağım şimdi.
Gel oğlum gel gel gel.
Red eğlenmiş zaten. Bir bebe kaldı zaten.
Yo mavi de var, hayırdır. Sizin kulenin yarısı gitti vallahi.
Gitsin baba, önemli değil. Sen buraya bir gel de ben seni bir keseyim hele gel. Ne? Aa sarıdan, sarı benim doğru. O yeşil gelmiş. Yat aşağı. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Bizim altı indirmeye çalışıyorlar ha. Yeşilden biri. Of! Of! Bak bak izle izle. <laughs> Kökünü kopartacağım. <laughs>
Oğlum ne oldu lan bizim öyle?
İzle. <laughs> Arkadaşlar yeşil paramparça. Yeşil paramparça dur.
Oğlum süngü gibi yapışmışız yere. Oğlum şuna bak abi, şuna bak.
Yeşil. <laughs> Yeşilin kökünü kopartacağım şimdi izle.
Ya mavi çocuğu bekle mavi. Mavi ağzına sıçacağım seni.
Arkadaşlar bebeği kökünden kopartacağım birazdan, az kaldı. Şu merdiven tarafını indirirsek orası gider tahminimce. Hop hadi bakayım, oturttum oraya. Oba! <laughs> Aşağıki taraf gitti. Şimdi şurayı da indirelim baba. Şuraya takılıyor çünkü. Orası niye kırılmıyor?
Ben şimdi bekle.
Vur abi vur vur, şuraya vur. Kır oraya ha. Tamam. Hop hadi. Hadi abi zorla. Şurayı da kırsak gider mi? Gitmedi hala. Şuradan vuralım baba biraz. Blue gitti. Hop hadi bakayım. Bebeler düşerse maviler de düşer.
Hadi düş lan. Düş.
Kim kazandı? Biz kazandık. Biz kazandık herhalde.
Ya.
Evet sarı kazandı. Hadi. Bu ne lan?
Ben yeşilim ya.
Purple mı? Oğlum. Nereye kaçtı? Oğlum keserim sizi. Bak beni biri vurdu, havada vurdu biri beni.
Bu gel takım olalım, turuncuya saldıralım.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Ama pislik yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, bebeğe takım olduk. Ama biri bizi indiriyor ha. Peki.
Tamam sen o zaman kendini koru. <gasps> Bırakın lan beni. Ya oğlum şerefsiz sen kimsin? Ya abi küme tekteyim.
Evet arkadaşlar, takım. <laughs>
Lan şimdi. <laughs> Sen şimdi görürsün lan, ağzına sıçmadım. Bekle bekle. Bekle sen. Sen bekle oğlum. Ağzına sıçtım sen şimdi. Gel buraya lan. Sen purple'dın değil mi? Gel buraya gel. Elime vereceğim şimdi seni.
Yat aşağı. Arkadaşlar biz purple olarak ipneliği severiz. Sizin yeşilden yine biri geliyor bak, bu adamı var ya.
Ya ne oluyor ya?
Gel gel. Gel adam din ya gel. Gel adam din ya. Uç yat aşağı.
Ya çıkın gidin ya buradan. Gel lan. Şerefsiz gel oraya gel. Gel bakayım buraya, gel buraya, gel bakayım buraya, gel buraya, gel bakayım buraya.
Abi. Oğlum ne oluyor? Yine yamulmuş her yer ya. Anlamlı satayım. Oh, oh. Shit shit shit. Abi kılıcı al, kılıcı. Vay kahpe. Oğlum kesin lan şu adam artık.
Geberin lan.
Hayır hayır, olamaz. Eğlendik mi biz?
Biz kazandık.
Yat lan aşağı. Ben ölmedim ki.
Ya. Biz kazandık.
Evet arkadaşlar, bu da son el olsun baba.
Ola.
Bu eli kazanmam lazım. Abi eski Prime'ım yok ya. Eskiden Prime yok. Eskiden çok iyi oynardım. Ama dur ya. Şöyle bir şey yapalım abi. Bağlantıları keselim. Bebe sen hangi takımsın lan?
Ne bileyim.
Kırmızı, tamam. Geliyorum oraya.
Bekle. Sen de şimdi sarısın değil mi? Bekle. Önceki el içinden geçtim, şimdi de içinden geçeceğim. Ya hayvanlar bizim kuleyi sömürüyorlar.
Sizin kulenin var ya. Koyduk.
Monokolun mavisi içimizden geçti.
Ben vallahi girdim sizin kuleye. Şimdi siz düşünün abi.
Sen bekle.
Abi kesti lavuk beni ya. Sıçarım böyle iş ya. Yat aşağı.
Benim uzatma bebek yap.
Yat aşağı. <laughs> Evet arkadaşlar, yatırıyoruz bebeği. Ama bizi oynamayın lütfen arkadaşlar.
Yat aşağı.
Baba uça uça gidiyor bak. Aşağı düştüm ama.
Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarından vuruldu. Hayır. Delireceğim. Abi ne oluyor?
Maviden. Abi maviden biri bize girdi. Durdurun şunu.
Oh oh oh.
O dur, kırmızının ölümü gelmiş abi. Hemen saldıralım şöyle.
Aman hocam ben nasıl çıkacağım buradan?
Yukarıdan bombaları göndereceğim şimdi, seyret. Buradan sal abi bombayı. Biz elendik ama. Neyse ben yaşıyorum hala. Sizi eleyebilirim. Beni öldürmeniz lazım. Yoksa işiniz bitti. Bombaları gönderiyorum aşağı doğru. Boom. Hasan Veledi çıkmaya çalışıyor. Şimdi çıkışı. Aaaa! <laughs> Yataş. Arkadaşlar Hasan Veledi ölmek üzere. Öldü hatta. Şimdi bir de şuradan sallayalım. Dur yanlışlıkla salladım ya. Aa dur dur, köprü bağlantılarını kes. Köprü bağlantılarını kes. Kes abi köprü bağlantısını.
Oğlum seni döverim.
Kes abi şuradan köprü bağlantılarını. Kes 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 kes. Komple herkesi uçuracağım şimdi. Bir burası kaldı. Burayı da kır abi. Yanlışlıkla birine vurdum. Tamam. Köprü bağlantısı gitti abi. Şimdi şu doğma yerlerini indirelim. Ben nasıl uçtum? <laughs> Arkadaşlar. Çıldıracağım ya. Ama Hüsnüler kaybeder arkadaşlar. Mavi görmüyor musunuz? Çok sağlam duruyor. Oğlum.
Ya. Abi ben çıkarmadım ya.
Bağırma kırarım kafana bot seni. Lan mavi nasıl eğleniyor? Bebeler nasıl kazanıyor ya? Hep yanındakilerden hep. Yoksa kendisi oynamayı bilmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Ya yürü git ya Mehmet.
Ama son el lan hadi. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha, daha fazla bu tarz eğlenceli videolar için. O bebe neredeymiş? Yeşildeymiş. Tamam bebe takım olarak atayım. Bebe takımız. Tamam mı?
Ayrıca şeye saldır kırmızı.
Baba kırmızıyı bitiriyoruz mu önce?
Tamam. Sen kırmızıya git, ben sarıya gideceğim.
Kırmızıya gitmeye çalışıyorum da gidemiyorum ki ama.
Abi ortadaki şeyi kırmayın.
Dur dur, ben köprü bağlantılarını keseceğim.
O kim ya?
Sarıdan veya dur sarıdan keselim abi. Sarının yer patlamış zaten. Bizim kule sapa sağlam duruyor. Nice. Şu köprü bağlantılarını kes babacığım.
Ben şimdi bunların içinden geçeceğim. Sarının içinden geçeceğim ben.
Bak ilk saniyede şeyin köprü bağlantısı gitti.
Şu doğma yerini gebertelim.
Ya karı sen böl.
Ya mavi git ya buradan.
Bebe sarıyı indiriyoruz biz buradan. Sarının köprü balansı yok artık. Yukarı çıkamayacak.
Tamam. Ben şu an sarıdayım.
Ne oldu lan, ben uçtum.
Doğma yerlerini full patlattım ben. Sarı var ya artık bitti.
O bak. Allah'ım.
Sarıyı ben şu an götürüyorum abi.
<coughs> Dur şimdi kırmızının bağlantısını keselim abi hemen. Bizim mavi bu arada sapa sağlam. Niye? Kimse vurmamış.
Ben bombaları salıyorum her yerine.
Kırmızının bağlantıları da keselim abi şurada.
Sarının bağlantıları kesiyorum ben.
Yat lan. Yat lan.
Abi ben yukarı çıkamayacağım.
Çok güzel.
Dur bari.
Sarının, kırmızının bağlantıları kesmişler zaten ya. Yat lan. Yat. Bak bomba bırak.
Oğlum öldürmeyin beni. Oğlum deprem oldu burada. Ya şerefsiz gelme buraya.
Tamam, kırmızının bağlantıları da gitti moruk.
Üstüme yıktılar sarıyı.
Shit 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 shit. Bizim bina hala sapa sağlam abi.
Oğlum ben sarıdayım şu an. Ölüm tehlikesindeyim.
Ben kırmızıyı indiriyorum baba. Kırmızı paramparça oluyor şu an.
Oğlum hayırdır lan size?
Kırmızının üst tarafını patlatalım abi.
Ben sarıyı götürdüm.
Helal.
Geliyorum.
Dur kırmızıya gel. Oğlum bizi kim uçurdu ya? Bizim bina gitmiş, ağzını kırayım.
Ya.
Ananı avradını ya. Oo biz yine eğlendik. Abi ben de şans yok birader ya. Birini eleyemeden direkt eleniyorum birader ya.
Abi kaç kişiyim ben? Hayır.
Neyse arkadaşlar ya. Bugün win alamadık. Yapacak bir şey yok.
Oğlum bekle, o kırmızının içinden geçeceğim ben.
Bizim şansımız yok abi. Bir zahmet geç oğlum, senin kulene hiçbir şey olmamış. Hep bize çalışıyorlar ya. Böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsiniz. Daha fazla bu tarz Roblox videoları istiyorsanız abi kanala abone olup like atmayı unutmayın videoya. Bir de yorum atın. Bildirimleri de açarsanız çok iyi olur. 500 aboneye çok az kaldı abi. Her izlenme abone olursa çok iyi olur. Bir de like atsın. O zaman sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve
Köprü var.